Şaka şaka. Arkadaşlar merkez Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni köyümüzü tanıtacağız. Arkadaşlar e, kum köyümüz gitti, onu sevmemişsinizdir zaten. Ben çok sevmedim. Okey, okey. Ama bu köy daha iyi arkadaşlar. Modlar var. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Burada Enes'in televizyonu. Aslında bizim ikimizin eviydi de şöyle göstereyim. Burada sandıklar var. Burada koltuk falan var. Burada arkadaşlar eşya sandık falan. Buradan elmas falan yatak var. Bu Enes'in evi. Arkadaşlar ben bu evi kendime yaptım da içi bomboş. Ben gittim başka ev yaptım kendime. Şu an göstermeyeceğim. Arkadaşlar yani yine de göstereyim içini de neyse. Yine de şöyle göstereyim. Şöyle görüyorsunuz olmuş. Bu da bayağıdır video gelmiyordu yani. Yani birkaç gün önce atmıştım. Burası da arkadaşlar e, köylülerin evi. Altından köylü ev yaptık şaka. Bu köyü tamamen biz yaptık arkadaşlar. Şu zemini falan bayağı uğraştık bu köy yapmak için. Burada zümrüt evimiz var. Burada da bir güzel bir ev var. Sonra burada elmas ev. Evin içi bazıları boş, bazıları dolu. Burası dolu. O sandıklar boş bu arada. Bu evde bolu, bu evde koruma yaşıyor lan. Seni ben orada. Neyse. Burada arkadaşlar belediye binası var. Şöyle göstereyim ben size. Burada arkadaşlar eserlerimiz var şöyle. Burada yumurta var. Böyle şey var. Şu içinde set falan var. Burada işte böyle bal kabağımız falan var. Burada arkadaşlar başkan oturuyor. Şurada anayasalara ekleyeceğim. Sakin. Bu köyün anayasaları da olacak. Burada büyülü şeyler var. Bu sandık da boş arkadaşlar. Neyse buralara geçelim. Allah. Burada garaj garaj var. Bu garaj şimdilik boş arkadaşlar. Burada bir sandık zümrüt, bu sandık zümrüt istiyor arabaları almak için, onu da göstereceğim. Ve arkadaşlar en iyi şeye geldik. Köpek ev. Bu köpek evler için arkadaşlar bayağı uğraştım. Ya arkadaşlar bir abone olun Allah aşkına. Bak bu üç köpek evini de ben tek başıma yaptım. Allah çarpsın. Hani niye böyle bir şey. O da şu bu evden hiç boş, şöyle göstereyim, görüyorsunuzdur. Burada kuyruğu var. Arkadaşlar bayağı detaylı. Eğer yapmak istiyorsanız fotoğrafını çekip buradan yapabilirsiniz örnek alıp. Ama zor. Ben onun yapını da göstereceğim. Merak etmeyin. on iki saatleri falan sürüyor. Basit yani. Kesin kopyalamadım bu arada arkadaşlar, bakın. Vallahi kopyalamadım. Bu evde boş. Bunu Enes'e hediye edeceğim.
Bu da benim evim. Bunun evi içi dolu. Burada merdivenden çıkıyorsunuz. Şöyle şöyle şöyle. Burada yataklar karşılıyor. Burada elmaslar, kılıç falan var. Burada genelde bir şey yok. Burada sadece oyun oynamak için değişik şeyler var. Burada fırınlarımız var. Sandıklarımız bomboş. Yine, yine göstereyim yani. Burada yatak sandık var. Yine aynı. Kitaplık var. Buradan da ok atıyorsunuz. Bunu bilerek eklerim. Burada dans mı ediyorsunuz? Bir şey mi yapıyorsunuz? Burada dans şeyi var zaten. Onu açtınız mı? Orada dans ediyorsunuz. Değişik yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Buraya gezi yer yapacağım. Onun videosu da gelecek yakında. Ve değişik yere buraya sorgulamayın. Orman yangını çıktı. Olur şöyle. Şöyle arkadaşlar burada duvarlarımız var. Neyse. Burada akvaryum var. Akvaryum. Burada arabamız var. Masmavi. Burada vardın çarpmış. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bizden bay bay.